Dördüncü tura geçtik. Dört, üç yaptım, dört. Yerinde dur, seni buluyor. Geldi otur, alari otoya, çatara dur. <laughs> Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri. Şu an size bakıyorum ama bu tarafa baktım gibi görünüyor. Şu an ortaya bakıyorum. Baksanıza. Şuraya bakıyorum. Bu tarafa bakayım. Bir de şu tarafa bakacağım. Şu an şuraya bakıyorum. Ortaya, tam şuraya. Şuraya. Bakıyorum, bakın gözüm bu tarafa bakıyor görünüyor. Bu tarafa bakınca gene oraya görünüyor. Bu tarafa bakınca bakın. Şu tarafa bakacağım şimdi. Tam şu. Şuraya, şuraya. Bakıyorum. Bakın düz çıkıyor değil mi gözüm? Düz çıkıyor şöyle. İzleyeceğim bu videoyu yükledikten sonra düz çıkıyor mu? Dur, buraya bakınca da kendim göremiyorum. Şu. Tırnağım uzun da göremiyorsunuz. Şu. Evet, çok uzadı. Biz yarın Giresun'un oradaki, nere sence Giresun'un oradaki, Giresun'un oradaki Evresine gidiyoruz. Orada babaannemler var çünkü Evresin için çok mutluyum. Bu yarınki akşam çıkacağız yola. Bizim araba biliyorsunuz ki küçücük. Hani sığabilecek miyiz bilmiyorum. Şu. Şöyle. Bekleyin, ben bir şey yapayım. Arkadaşlar ben de şöyle bir sürpriz kutu aldım. Şöyle yeni aldım. Tırnağım o kadar uzun ki şu falan çok uzun hepsi ama aslında şöyle yapınca hiç çıkmıyor ya. Yani bunlar boşuna mı oluyor? Ben böyle labubu kutu açılış üstüne çıt çıt çok güzel sesliyor. Ama orijinallerinde böyle sesliyor. Ha, benim orijinaldi. Orijinal aldım bir tane. Orijinale yakın. Çok iyi. Yani orijinal diyebilirim yani. Tam orijinal. Açıyoruz şimdi bunu. Şurada şey yazıyor. Ben dur. Baby Proline D I Pant yazıyor. Göstermiyor. Gördünüz mü? Görmemişsinizdir inşallah. Önü şöyle güzel. Şöyle. Pearl kalp var. Kalbi göstereyim, yazı çıkmaz. Şu bakın. Şu kalp izi. Şu, şu kalp izi. Ben şu an kalp izini direkt net görüyorum. Pop Guardian. Bu arada bunun orijinalleri de var. Ben sahtesini aldım.
Burada Pop Mart yazıyor. Yani Pop Mart orijinalleri deniliyor mu? Sahtesine mi deniliyor? Bir dakika dur dur bakayım telefonda. Arkadaşlar Pop Mart orijinaline deniliyormuş. Ben bunu çok ucuza aldım ha. Sadece yüz elli liraya bu. Bunun orijinali. Bunun orijinali yurt dışında kaç lira söyleyeyim mi bunun orijinali? Şöyle göstereyim. Bunun orijinali yurt dışında iki yüz dolarmış. iki yüz dolar. Ben de yeni öğrendim. Yani Türkiye'de çok ucuz. Sizde varsa. Bende iki tane var. Şimdi bu gökkuşaklı açıyoruz. İnşallah içinden tilki çıkmaz. Yani orijinal olanlarda hep tilki çıkıyor benim. İlk aldığımda da tilki çıkmıştı. Bakalım bundan da tilki çıkacak mı? Şimdi tilkiyi ben çok istiyorum. Bu arada bu Labubu gibi ama çok değişik. Şurada seçenekleri var. Ben şurada ben şey istiyorum. Kalp olan. Ben şeyi istiyorum. Şöyle gökkuşağı kız. Pembe kız kıyafetli. Ama gökkuşağı kız birinci. Ama çünkü bu gökkuşağı. Ama nasıl gökkuşağı bu? Nasıl gökkuşağı? Mesela her renk olması gerekmiyor mu? Baksanıza her renk olması gerekmiyor mu? Şu mor, altındaki pembe, bir daha pembe, sarı, sarı, mavi. Yani bu zaten mavi dışı falan. Arkası şöyle. Ben yanlış da okumuş olabilirim çünkü İngilizcem yok, kafadan attım. Şurada şöyle yazıyor. Birisi öksürüyordu, korktum ha. Şimdi bu çok merak ettiğim şu. Benim en çok istediğim gökkuşağı kız. Pembe pembe kıyafet. Komple pembe olan kız. Burada gökkuşağı kızın saçları da şöyle gökkuşağı. Ben pembe kız. Pembenin her yeri pembe. Bir de mavi kız. Yeşil kız. Ben tüm renk olan kızları istiyorum. Kamyoncu geçiyor da. Çok iyi değil mi kutu? Burada ben arkasını gösterdiğime bakmayın. Şu yanı gösteriyorum. Arkayı değil. Şu ve şunu istiyorum. Şu, şu, bu, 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 bunu istiyorum. Şimdi açalım bakalım. Şöyle şu kalpten açılıyor.
Bir dakika, gözümü kapatıyorum. İçi gökkuşağı mı pembe mi? Diğer yanda da evin içi var. İnşallah gökkuşağı çıkar. Gökkuşağını çok istiyorum. Bir de pembe kızın evi. E, tüm renk evler çıksın. Yani tüm renk evler çıkmasın da yeşil mavi falan çıkmasın. Çünkü bunun dışı mavi. Diğerinde kamp yeri çıkmıştı. Ben gökkuşağı yerini istiyorum. Çünkü dışı gökkuşağılı. Hadi açalım. Kalpten açacağız biliyorum. İlk önce siz bakın. Şöyle dönüyorum. Gördünüz mü? Bir dakika bir şey. Ya hayır, içindeki gene tilki çıktı. Durun. Baksanıza. Diğer tilkinin aynısı çıktı. Ben biraz önceki videolarda da aynısını göstermiştim. Hatta az önce. Yeni. Hı. Ama evin içi. İstediğim gökkuşağı. Ay, istediğim gökkuşağı. Şurada dönüyor bakın. Şu güneş. Bir de ka- karakter bulutun üstüne koyulabiliyor. Bakın şöyle yer yapmışlar. Ya, ben hemen oraya takıyorum. Takamıyorum ya. Şöyle oldu bak. Düşmüyor şöyle. Bu kadar sallasam düşmüyor. Şimdi asıl şu oda çok önemli. Bakalım bunun içi gökkuşağı yer mi? Bu bunun içinden yatak mı çıkacak? Gökkuşağı yatağı mı çıkacak? Pembe yatak mı? Yeşil yatak mı? Mavi yatak mı? Ben gene gökkuşağı yatağını istiyorum. Çünkü bunun dışı çok güzel. Herkesi etkiliyor ama tam gökkuşağı değil. Yoksa ay falan var. Yoksa kahverengi mi? Yoksa mor mu? İçi mor mudur? Açıyorum. İlk ben bakacağım bu sefer. Çünkü ben çok istiyorum. Çok zor açılıyor. Baksanıza ev. Şöyle kapıları falan var. Gözü de kapalı. Evin içi şaka mı? Şaka. Çok güzel. Burada şuradaki ipucuyu gördünüz mü? Buradaki gökkuşağı kızı bulan beğensin. Ben buldum. Göstereyim hatta. Bir dakika durdurup bulun. Bakalım bulacak mısınız o gökkuşağısını? Bakın şöyle uzaktan durdurup bakın şöyle. Bakın. Şurada herkes bulur. Şu. Şu.
Şu. Şu. Herkes bunu bilecek yer. Yüzü gözükmüyor. Çok tatlı. Arkadaşlar telefon düştü. Neyse. Ben içini çok beğendim. Yorumlar yazın. Nasıl bence? Bu arada gerçek açmadım. Açmadım gerçek. Çünkü çok güzeldi. Siz açmayı bekledim. Ben sadece kutusunu açtım. Sizin için dış kutusunu. Çünkü burada seçenekler vardı. Maalesef ki hiçbir yerinde seçenek var mıydı? Vardı. Burada bunu bilenler şaka yaptım. Hepsi şaka. Yani bu bunu aldım. Size beraber açtım. Hepsi bende var dedi. Yan taraflarda seçenek yok. Burayı izlersem keseceğim. Aşk olan. Şöyle bir poz verelim mi sizle bekleyin. Şöyle poz vereceğim. Çektim sizle beraber. Çok iyi olmamış mı? Bir dakika. Bir dakika, bu da açılıyor mu? Açılıyordu inşallah. Ben bunu hiç denemedim. Açılıyor mu açılmıyor mu? Lütfen açılıyor olsun. Gelsin de açılmıyormuş. Hı, çok güzeldi. Hala çok güzel. Bakın. Şöyle komple boydan göstereyim. Yine yere düştü. Heh. Şöyle size boydan göstereceğim. Her şey içindeki çok güzel. Paraşütüne kadar çok güzel. Baksanıza. Şunun güzelliğine bakın. Şuraya düz dursun. Gözükmüyor bakın, şu dönüyor. Şu. Şu güneş dönüyor. Şuna da karakteri oturtturabilir. Tırnağım uzun demiştim. Şu çok güzelmiş. Ayrıca şunu çok bayıldım. Ellerim çok esmer ya. Geçen kış çok güzeldi. Bu arada benim küçüklüğümü biliyor musunuz? Çok güzeldi. Çok tatlıydım ama saçlarımı Erdem abi, Erdem kuzenim yani Eynesil'de o kesmişti. Ay kuzenim derken Eynesil'i biliyorsunuzdur. Giresun'un içindeki yer yani Eynesil deniliyor. Çok güzel bir yer. Oranın dönerleri çok meşhur Japonya'daki. Japonya'da çok böyle ünlü noodle'lar. Ama Eynesil'de de dürümleri çok iyi. İçinde patates ve sos çok iyi. Yani tavukları.
Çok iyi. Dudağımı yiyeceğim ben şöyle diye çok canım çekti. En son Eynesil'e, yani Giresun Eynesil, Giresun içinde Eynesil var. Oraya giderken yemiştim. Çok güzel tadı. Hala aklımda. Çok iyiydi böyle. Sosu çok güzel ayrıca. Sosunu sadece yiyebilirdim. Ayran. Sos çok iyi. Maalesef ki bugün de kutu açılışı yaptık. Bu da beşinci tur oldu. Herkese bay bay diyorum. Öpüyorum. Bay bay.